Neler oluyor dünyada, neler oluyor? Tabii. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ımız konuşuyor. Lütfen dinleyelim.
Yeni bir boyut. Komşumuz Suriye'de on üç yıldır devam eden iç savaş dün itibariyle artık yeni bir boyut kazandı. Halep, Hama, Humus ve son olarak Şam, Türkiye'nin asıl sahiplerinin kontrolüne geçerken altmış bir yıldır kanla, zulümle, baskıyla ve zorbalıkla ayakta kalan Baas diktatörlüğü de tamamen çöktü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Verilen
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurayı tekrar dinleyelim.
dün itibariyle artık yeni bir boyut kazandı. Halep, Hama, Humus ve son olarak Şam, Türkiye'nin asıl sahiplerinin kontrolüne geçerken dün itibariyle artık yeni bir boyut kazandı. Halep, Hama, Humus ve son olarak Şam, Türkiye'nin asıl sahiplerinin kontrolüne geçerken
Türkiye'nin asıl sahipleri kim arkadaşlar? Türkiye'nin asıl sahipleri kim? Kim abi Türkiye'nin asıl sahipleri? Türkiye'nin asıl sahiplerinin eline geçerken derken kim bunlar? Halep, Şam. Kim? Kim bu Türkiye'nin asıl sahipleri? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kim bu Türkiye'nin asıl sahipleri? Ben anlayamadım.
altmış bir yıldır kanla, zulümle, baskıyla ve zorbalıkla ayakta kalan Baas diktatörlüğü de tamamen çöktü. Verilen sözlere
Baas diktatörlüğü tamamen çöktü. Dün o Baas diktatörü ne kardeşim Esad diyordun. Bugün Suriyelilere Suriyeli kardeşlerim diyor. Değişik. Gerçekten değişik bir kafa.
rağmen yıllardır bölücü örgütün işgali altında bulunan Tel Rıfat ve Münbiç'in teröristlerden arındırılmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Tabii eski rejimin çekilirken dahi kimi şehirleri bölücü terör örgütünün Suriye uzantısına bırakması aralarındaki kirli ittifakı bir kez daha teyit etmiştir. Ülkemizdeki ana muhalefetin son ana kadar Umudunu kesmediği Esed rejimi bu süreç boyunca Türkiye karşıtı tutumunu bir an olsun terk etmemiştir. Suriye ihtilafını diyalog yoluyla çözme çağrılarımız eski rejim tarafından küstahça reddedilmiş, ülkemizin uzattığı elin değeri bilinmemiş, manası anlaşılmamıştır. Komşuları başında
Yani şimdi arkadaşlar <laughs> Sayın Erdoğan Esad'a el uzattık diyor. Yani <laughs> iki bin ona geri döndük. iki bin on muydu? iki bin on iki miydi? Şeyi hatırlıyorum. Ee, o zamanlar bu Fethullah Gülen'le dershane kavgaları mı vardı? Bir muhabbet vardı. O geldi aklıma şimdi. O zaman sanki Fethullah Gülen böyle bir çıkış yapmıştı Erdoğan'a. Mektup mu göndermişti? Mektup mu yazmıştı? Ya da videosunda böyle bir paylaşım mı yapmıştı? Esad'la e, demokratik yollardan göndermeyi şey yapın diye. Bunu hatırlayan arkadaşlar var mı? Yorumlarda ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Yok ya, yanlış hatırlamıyorum ya. Geçmiş konusunda bayağı bir şeyimdir ben, unutmam. Geçmişteki haberler sürekli dönüyor hafızamda. Böyle bir haberi hatırlıyorum. Ee, evet, Fethullah Gülen söylemişti galiba. Esad'la Esad'a el uzatın, demokrasiyle hani bir dönem daha yönetsin Suriye'yi, sandığa gidilsin. E, karşısına rakipler çıksın ve o rakiplere yenilsin gitsin diye böyle bir teklifi olmuştu galiba. O zaman el uzatılmadı diye biliyorum. E şimdi Esad'ın düşmesine iki hafta kala mı ne el uzattık mı? Öyle bir muhabbet oldu. E, o da elimizi sıkmadı. İşte Esad'a gel barışalım, kardeş olalım dedik. İşte tekrardan Esad'la görüşebiliriz dedik. Tabii ama olmadı. Mısır'da Sisi'ye hain darbeci dedik. Etmediğimiz hakaret kalmadı. E, sonunda Sisi ile bir araya geldik. El ele baş başa. Şimdi burada da aynı. E, Esad'a o kadar hakaret ettik. O kadar darbeci dedik ama Esad elimizi sıkmadı. Esad senin elini sıkmasın diye arka planda ne döndü acaba? Onu kimse söylemiyor. Esad elimizi sıkmadı. Esad bugün Rusya'ya gitti sığındıysa, Esad'a Rusya kol kanat gerdiyse, aslında Esad'ın senin elini sıkmasını istemeyen Rusya. Hani Erdoğan diyor ya, dünyada iki lider kaldı. Bir tanesi Putin, bir tanesi ben. <laughs> Ya, ya, ya Allah aşkına ya. Dünyada iki lider kaldı. Bir tanesi Putin, bir tanesi Trump, Trump he. Ya işine bak kardeşim ya. Sen kimsin ya? <laughs> Allah Allah. Allah Allah ya. <laughs> Şimdi döndük efendim. Suriye gerçek sahiplerinin eline geçti. Kim bu gerçek sahipleri? H T Ş mi? H T Ş'nin başındaki koloni midir nedir? Nereden gelme? Araştırdınız mı? IŞİD'in içerisinden çıkma. O koloni dediğiniz dün akşam namazı kılan Emevi Camisi'nde mi akşam namazı kılan o koloni var ya. Heh. IŞİD'in içerisinden çıkma. IŞİD kimdi? Senin iki askerini diri diri yakan terör örgütü.